Merhaba Zihin Evi sakinleri. Çocuk odası detoksunun ardından, şimdi hepimizin hayatında en az bir kez yaşadığı, kimileri için kabusa dönüşen o büyük fiziksel değişime odaklanıyoruz. Ev taşımaya. Ev taşımak hayatımızdaki en stresli deneyimlerden biri olarak bilinir. Ve tam da bu kaosun ortasında minimalist kalmak nasıl mümkün olabilir? Bugün ev ev değil kutu kutuyken, ev taşırken minimalist kalmanın sırlarını keşfedeceğiz. Taşınmak yeni bir başlangıç vaadiyle gelir. Ama genellikle beraberinde bitmek bilmeyen bir paketleme, taşıma, açma döngüsü getirir. Ve bu süreçte bu eşyayı ne ara biriktirdim, buna gerçekten ihtiyacım var mıydı gibi sorularla yüzleşiriz. Her taşınma aslında bir detoks fırsatıdır. Ya bu fırsatı değerlendirip hafifleyerek yeni evimize gireriz ya da tüm eski yüklerimizi yeni kapımıza taşırız. Minimalizm ev taşıma sürecinde sadece stresinizi azaltmakla kalmaz. Aynı zamanda size hem zaman hem de para kazandırır. Daha az eşya, daha az paketleme, daha az taşıma maliyeti, daha az yorgunluk demektir. Ve yeni evinizde gerçekten ihtiyacınız olan ve size neşe veren eşyalarla başlamak paha biçilmez bir his. Hazır mısınız bu büyük değişimi bir zihin evi detoksu fırsatına dönüştürmeye? Birinci bölüm. Taşınma stresi ve minimalizmin kurtarıcı rolü. Taşınma neden bu kadar stresli bir süreçtir? Bilinmezlik, zaman baskısı, maddi yük, fiziksel yorgunluk ve tabii ki o dağ gibi görünen eşya yığınları. Bu durum zihinsel olarak bizi inanılmaz derecede yorar. Her bir eşya bir kararı, bir enerjiyi temsil eder. İşte tam da bu noktada minimalist felsefe bir kurtarıcı gibi devreye girer. Daha az eşya taşımak demek, daha az paketleme, daha az kutu, daha az zaman, daha az taşıma maliyeti. Taşıma şirketleri genellikle eşya hacmine göre fiyatlandırma yapar. Daha az eşya, daha düşük fatura. Daha az yerleştirme yorgunluğu. Yeni evinizde daha az koli açmak, daha az eşyayı yerleştirmek demektir. Daha hızlı adapte olma. Yeni evinize daha hızlı yerleşir, daha çabuk kendinizi evinizde hissedersiniz. Yeni bir başlangıç. Eski yüklerinizden arınarak yeni bir eve yeni bir sayfa açarak başlamak, zihinsel olarak inanılmaz bir ferahlık sunar. Kural bir. Taşınmadan önce detoks. En kritik adım. Taşınmanın en kritik adımı eşyalarınızı paketlemeye başlamadan çok önce gerçekleşir. İlk kuralımız, taşınmadan önce kapsamlı bir detoks yapın. Adım bir. Oda oda ilerleyin. Her odaya teker teker girin, her eşyayı elinize alın ve kendinize o sihirli soruları sorun. Bunu son bir yıldır kullandım mı?
Yeni evime götürmeye değer mi? Yeni yaşam tarzıma uyacak mı? Bana gerçekten neşe veriyor mu yoksa sadece yer mi kaplıyor? Eğer bunu tekrar satın almak zorunda kalsaydım, yapar mıydım? Adım iki. Acımasızca ayırın. Kesinlikle taşınmayacaklar. Bu en büyük yığın olmalı. Kırık, bozuk, yıpranmış, sevmediğiniz, kullanmadığınız, bir gün lazım olur dediğiniz her şeyi ayırın. Satın. Değerli olabileceğini düşündüğünüz eşyaları mobilya, elektronik gibi ikinci el platformlarında satın. Bağışlayın. İyi durumda olanları ihtiyacı olan kurumlara bağışlayın. Bu size iyi hissettirir. Geri kalanları uygun şekilde geri dönüştürün veya atın. Taşınacaklar. Sadece gerçekten kullandığınız, sevdiğiniz ve yeni evinizde yerini bulacak eşyalar kalmalı. Kural iki. Akıllı paketleme ve etkili etiketleme stratejileri. Detoksu tamamladıktan sonra sıra paketlemede. İkinci kuralımız, akıllı paketleme ve etkili etiketleme stratejileri. Bu taşınma ve yerleşme sürecini inanılmaz hızlandırır. Adım bir. Kategoriye göre paketleyin. Oda oda değil, kategoriye göre. Sadece aynı odanın eşyalarını değil, aynı zamanda aynı kategorideki eşyaları bir araya getirin. Örneğin tüm mutfak tencereleri bir kutuya, tüm nevresimler bir kutuya. Bu yeni evinizde yerleştirirken çok daha mantıklı olacaktır. İlk açılacak kutusu. Yeni evinizde ilk güne ihtiyacınız olacak şeyleri, kahve, bardaklar, el havlusu, tuvalet kağıdı, belik temizlik malzemeleri ve bir takım kıyafeti ayrı bir ilk açılacak kutu veya acil durum kutusuna koyun. Adım iki. Detaylı etiketleyin ve envanter çıkarın. Her kutuyu numaralandırın. Her kutuya bir numara verin. Detaylı içerik yazın. Kutunun üzerine sadece mutfak değil, mutfak, tencereler, tabaklar, çatal bıçak gibi detaylı içerik yazın. Renkli etiketler. Her oda için farklı renkli etiketler kullanın. Yeni evinizde hangi kutunun hangi odaya gideceği anında belli olur. Envanter listesi. Bir deftere veya dijital ortama her kutunun numarasını ve içinde ne olduğunu gösteren bir envanter listesi hazırlayın. Bu hem kaybolan eşyaları takip etmenizi hem de hangi kutuyu önce açacağınıza karar vermenizi kolaylaştırır. Kural üç. Yeni evde yerleşme. Yavaş ve bilinçli. Yeni evinize mu hazırsınız? Eşyalar kapıda. Üçüncü kuralımız, yeni evde yerleşirken yavaş ve bilinçli olun. Her eşyayı aceleyle yerleştirmek yerine her eşyanın yeni evindeki evini bulun. Adım bir. Önce besik odalar. İlk olarak yatak odası, banyo ve küçük odalar gibi temel odaları yerleştirin. Buralar size en kısa sürede evde hissettirecek alanlardır.
Mobilyaları yerleştirin. Büyük mobilyaları yerlerine koyun. İlk açılacak kutusunu boşaltın. Acil ihtiyaçlarınızı karşılayın. Adım iki. Kutu kutu, eşya eşya değerlendirme. Her eşyaya yeni bir şans. Bir kutuyu açtığınızda içindeki her eşyayı tekrar elinize alın. Bunu gerçekten bu yeni evimde kullanacak mıyım? Buraya ait mi sorusunu yine sorun. Bazen eski evinizde çok sevdiğiniz bir eşya yeni evinizin ruhuna hiç uymayabilir. Hemen yerine koyun. Bir eşyayı kutudan çıkardığınız her şeyi hemen yeni evindeki yerine koyun. Eğer bir eşyanın yeni evinde bir yeri yoksa, o zaman ondan ayrılma zamanı gelmiş olmalı. Boş kutuları hemen atın. Boşalan kutuları bekletmeyin. Hemen katlayıp kaldırın veya geri dönüşüme verin. Bu yeni evinizde karmaşa birikmesini engeller. Kural dört. Yeni bir başlangıç, minimalist yaşam felsefesini sürdürmek. Taşınma süreci size minimalist yaşam felsefesini kalıcı hale getirmek için harika bir fırsat sunar. Dördüncü kuralınız, yeni bir başlangıç yapın ve minimalist yaşam felsefenizi sürdürün. Bir giren bir çıkan kuralı. Evinize yeni bir eşya almadan önce benzer kategorideki eski bir eşyadan kurtulun. Bu sizin alanınızın yeniden dolup taşmasını engeller. Bilinçli tüketim. Taşınma sürecinde neye gerçekten ihtiyacınız olduğunu net bir şekilde gördünüz. Bu dersi unutmayın ve gelecekteki alışverişlerinizde daha bilinçli olun. Eşyalar yerine yeni evinizde anılar biriktirmeye odaklanın. Yeni deneyimler, yeni insanlar, yeni hikayeler. Kalıcı düzen rutinleri oluşturun. Her gün on on beş dakikanızı ayırarak odanızı toplayın, eşyaları yerine koyun. Küçük ama tutarlı rutinler, düzeni korumanın anahtarı. Ev taşımak zorlu bir süreç olabilir. Ama aynı zamanda kendinizi ve eşyalarınızla olan ilişkinizi yeniden tanımlamak için eşsiz bir fırsattır. Bu minimalist yaklaşımla sadece daha az eşya taşımakla kalmayacak, aynı zamanda yeni evinize daha hafif, daha huzurlu ve daha özgür bir zihinle adım atacaksınız. Eğer bu video size ilham verdiyse ve taşınma sürecinizde size yol gösterdiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin taşınma hikayenizdeki en büyük zorluğu veya bu minimalist yaklaşımdan nasıl faydalandığınızı benimle paylaşın. Hikayeleriniz hepimize ilham verecektir. Haftaya Zihin Evi yolculuğumuzun büyük finaline geliyoruz. Tüm öğrendiklerimizi bir araya getirerek sürdürülebilir bir minimalist yaşamı nasıl sürdürebileceğimizi konuşacağız. Bu bir ömür boyu sürecek bir felsefe haline nasıl getirebiliriz? O zamana dek kendinize, zihninize ve yeni zihin evinize iyi bakın.